It's too late. You're in the dark side. Don't make a move or they will find.
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Şampiyonlar Ligi maçlarından bahsedeceğim. Salı ve Çarşamba günü 4 tane güzel maç var arkadaşlar. Hem izlemesi keyifli hem iddaa alması da keyifli olabilir. Tabii ki ilk maçlar biraz daha zor olacak. Tahmin etmek zor. İlk kez karşılaşıyorlar falan. Biraz daha tabii zorlu bir süreç bizi bekliyor bence bu maçlarda. Sonuçta büyük takımlar, çeyrek final, yani şu an son 8 takım kaldı. O yüzden biraz daha zor olacak bu iş. Tabii ki bakacağız onlara da. Bu arada arkadaşlar gelenler birer like atarlarsa, birer yorum yaparlarsa harika olur. Abone değilseniz abone olursanız mükemmel olur mesela. İşte bu kanaldan başkalarına bahsedersiniz. Ya böyle bir kanal var. Paylaşırsanız falan. Bunlar bizim için önemli. Kanal için önemli tabii ki. Özellikle abone değilseniz mesela şu an abone olabilirsiniz hemen arkadaşlar. Bir de bizim ücretsiz Telegram grubumuz var. Oradan bizi takip ederseniz süper olur. Orada da çünkü maçlar paylaşıyoruz. Cuma günü tüm gün orada oluyoruz. Onun dışında oraya NBA maçları atıyoruz. Biliyorsunuz playofflar başlayacak. O playofflarda da bir sürü kupon yapacağız. O yüzden oraya ücretsiz olarak sunduğumuz hizmetler var. Oradan faydalanabilirsiniz. Katıldan bize destek olabilirsiniz. Katılla ilgili bilgi almak için arkadaşlar iddamuhabbetleri@gmail.com'dan yazabilirsiniz ya da Instagram adresimizden bize yazabilirsiniz. Bakın şöyle yazıyorum. Ya da yorumlarda bahsedersiniz. Biz oradan size döneriz yani. O şekilde de olabilir arkadaşlar. Katılda fena gitmiyoruz. Bugün canlılar kötüydü bence. Pazartesi günü geri alma günü biliyorsunuz. Bugün bizden geri aldılar. Barcelona bile ilk yarı gol atmadı falan. Bu saçma sapan bugün gerçekten kötüydü. Norveç başladı biliyorsunuz. Artık takibimizde. Norveç'te Brann harika bir başlangıç yaptı. Lige 3-0 kazanarak falan. Güzel gidiyor. İrlanda Ligi başladı. Onlar takibimizde bir yandan. Efendim yazın da aynı şekilde o liglerle devam edeceğiz çünkü biliyorsunuz. Diyelim ve yavaş yavaş yarının maçlarına gelelim. Benfica Inter maçı var mesela. Bu senenin en formda takımlarından bir tanesi Benfica. Inter bir önceki turda Porto'yu eledi biliyorsunuz. Porto'yu elediler ama daha formdalardı. Şu an Inter çok formsuz bir döneminden geçiyor. Son 4 maçta galibiyeti yok. Ve deplasmanda zaten gol yiyorlar. Yani öyle bir sıkıntısı var Inter'in. Ama tabii Şampiyonlar Ligi başka bir seviye. Yani Şampiyonlar Ligi'nde başka oynuyorlar gerçekten. Buraya gelip 0-0'a yatabilirler. Sonuç olarak bir İtalyan takımı 0-0 onlara yarar. Kendi evimizde nasıl sağlarız falan diye. O yüzden Benfica'yı daha aktif göreceğiz bence maçta. Benfica daha çok saldırarak oynayacak. Benfica bu arada bayağı ciddi Bu ana gelene kadar, yani çeyrek finale gelene kadar neredeyse maç kaybetmedi. Paris Saint-Germain'le 1-1 beraberlikleri var. Onun dışında maç kaybetmedi açıkçası grup aşamasında. Şöyle baktığımızda Benfica'nın daha formda olduğunu görüyoruz. Tabii ki çeyrek finalde her şey değişebilir. İki tarafında çok yetenekli oyuncuları var. Mesela işte Joao Mario, Gonçalo Ramos, ondan sonra Neres, Rafa Silva, Grimaldo gibi böyle çok önemli oyuncuları var Benfica'nın ve hepsi hem gole hem asiste katkı sağlayabiliyorlar. Yani biraz böyle ön tarafı Benfica'nın özellikle bütün oyuncular hem gol atabiliyorlar hem asist yapabiliyorlar. Aynı zamanda da çok iyi savunma yapıyorlar. Bunu da görüyoruz ki zaten az gol yiyorlar. Inter'in de bu tarz maçlarda aslında özellikle böyle Şampiyonlar Ligi maçlarında falan daha iyi savunma yaptığını görüyoruz, biliyoruz. Ama onlar da tabii ki Benfica'yı eğer küçümserlerse ben Benfica'nın buradan çok rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Yani öyle kapanarak, bekleyerek falan oynamazsa Inter, saldırarak oynarsa Benfica bence bu maçı zaten normal şartlarda da bence Benfica bu maçı kazanabilir kendi evinde. Kazanırın oranı 1.90 bu arada arkadaşlar. Çok güzel oran açmışlar. Bence Benfica kazanacak bu maçı diye düşünüyorum. Yani içimden öyle geçiyor açıkçası. Inter'in de son dönem performansının da düştüğünü göz önüne alırsak bence Benfica bu turun favorisi. Yani bence buradan Benfica çıkacak diye düşünüyorum. O yüzden ilk yarıdan, daha doğrusu bunu ilk yarı kabul edersek ilk haftadan garantiye almak isteyecektir. O yüzden de en az 2 tane 3 tane gol atması lazım Benfica'nın diye düşünüyorum kendi evinde. Ve bunu atacak güce sahip bence. Onlar da hafta sonu Porto'ya yenildiler biliyorsunuz. Ama tabii ki biraz kafa burada olabilir. Ligde biraz daha 10 puan vardı aralarında çünkü. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne geldiler. Bence Inter'e 2 tane gol atarlar. Bir tane de Inter atabilir belki diye düşünüyorum. Yani onlar da çünkü tehlikeli bir takım gerçekten. Baktığımızda Lautaro Martinez var, Dzeko var, Lukaku var, Barella var falan, Hakan var. Yani gerçekten onlar da iyi bir takım bence. Ama Benfica'yı ben bu turun favorisi olarak görüyorum. Yani benim kafamda zaten favori. Ev 1.5 üstü olabilir. Maç sonucu 1 olabilir. Yani ben Benfica'nın 2 tane gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar ve bu maçı kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Asıl fikrim bu. Maçın böyle 2-3 golde bitme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Inter'den dolayı. Yani onlar böyle alta çekeceklerdir. Bu tarz maçları alta çekiyorlar genelde. Hele bir erken gol falan bulurlarsa tamamen kapatırlar ama erken gol bulabileceklerini sanmıyorum açıkçası. Korner çıkacağını düşünüyorum maçta. 8.5 üstü korner bence bu maçta çok rahatlıkla denenebilir diye düşünüyorum. Hatta belki 9.5 üstü korner. İki tarafta çok korner kullanan takımlar. Erken bir gol bence kornerleri de su gibi akıtır bu maçta diye düşünüyorum. Erken golü de Benfica'dan bekliyorum açıkçası.
Arkadaşlar. O yüzden bu maçla ilgili fikirlerim bunlar. Siz de fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Benfica Inter maçına bir skor tahmini alayım mesela. Ama asıl Manchester City Bayern Münih maçına skor tahmini isteyeceğim. Onu bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubumuza alalım diyelim. Bir önceki videodaki skor tahminlerine bakamadım henüz. Oradan bir kişiyi muhakkak alacağım. Bilenler vardı çünkü yanılmıyorsam 2-2'yi. Arsenal Liverpool maçının 2-2'sini ki onda da bak karşılıklı gol, efendim Arsenal 2 gol atar, efendim korner, her şey geldi hemen hemen. Beşiktaş maçında karşılıklı gol üst gibi. Yani geçen videoda da fena gitmedik açıkçası. Şimdi <coughs> devam edelim. Bugün bir de Manchester City ile Bayern Münih mücadelesi var. Efendim, şu an Manchester City çok formda. Bir dönem bir düşüş yaşadılar açıkçası. İşte Haaland'ın olmadığı bir dönem var. De Bruyne'nin formdan düştüğü bir dönem var ama bu milli aradan sonra De Bruyne'nin formu inanılmaz arttı gerçekten. Haaland her şekilde gol atabiliyor. Yani inanılmaz yetenekli bir oyuncu. Şu ana kadar 30 gol attı Manchester City'de. Yani gerçekten fark yaratıyor. Bayern Münih'in de biliyoruz ki kupa olduğu zaman ucunda çok tehlikeli bir takım olduklarını biliyoruz ama ben Manchester City'nin kendi evinde daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu maça mesela Manchester City'nin şöyle bir istatistiği de var. Kendi evinde oynadığı maçların %80'i falan 2.5 üstü oluyor arkadaşlar. Bu Şampiyonlar Ligi dahil, Premier Lig'de oynadığı maçlar dahil, kendi evinde oynadığında maçı 2.5 üstte bir şekilde götürüyor Manchester City. O yüzden düz 2.5 üstü bu maçın ana tahmini olur bence. 1.42 oranı var. Ama açıkçası ben evden 1.5 üstü gol bekliyorum. Yani 2 gol atar Manchester City diye düşünüyorum. Belki bir tane de yer. Çünkü karşılıklı gol var da oluyor maçları. Bir tane de yiyebilir. O yüzden 2.5 üstü ve Manchester City galibiyeti ya da ev 2.5 üstü mesela 2.64 bunun oranı mesela ev 2.5 üstü. Bunu ben riskli kuponumda denerim diye düşünüyorum. Ev 1.5 üstü de 1.47. Yani hafta sonu şeyi izlemişsinizdir. Geçen hafta arasında da Freiburg'la oynadığı maçı izlemişsinizdir Bayern Münih'in. İnanılmaz kötüydü. Yani hem kupada hem ligde Freiburg'u açamadılar. Freiburg'dan gol yediler. Bence şu durumdaki bir Bayern Münih'i Manchester City rahatlıkla yenecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yenmese bile 2 gol atar. Bence net 1.47 ev 1.5 üstü. Bunu alacağım mesela. Bunu ana tahmin gibi düşünebiliriz. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü 1.54. Yani çok düşük oran bence. Onun yerine düz 2.5 üstü alsam 1.42 daha mantıklı. Ya da ev 2.5 üstü alırım. 2.64'ten riskli kuponumda denerim diye düşünüyorum. Evet, siz de fikirlerinizi yazarsanız bu maçla ilgili bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubumuza alalım. Evet, devam edelim. Bugün bir de TFF'de Bodrum Pendik mücadelesi var arkadaşlar. İkisi de şu an playoff kotasındalar. O yüzden Bodrum kendi evinde iyi oynuyor ki bu senenin sürpriz takımlarından bir tanesi Bodrum. Alt ligden geldi ve playoff oynuyor. Gerçekten de iyi bir takım.
Gerçekten kendi evinde iyi oynuyor. İlk yarılar muhakkak gol atıyor. Pendik de iyi durumda bence. Onlar da golcü bir takım. Bu maçın karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum o yüzden ben açıkçası. Karşılıklı gol var çok mantıklı görünüyor bu maça. Düz alacağım şey karşılıklı gol var olur. Bir de Bodrum ilk yarı gol atar alırım bu maça diye düşünüyorum arkadaşlar. Bodrum genelde ilk yarılarda gol atıyor. Ama muhakkak karşılıklı gol var da olacaktır bu maçta diye düşünüyorum. Aklımda da 2-1 gibi bir Bodrum galibiyeti var arkadaşlar. Yani ilk yarı bir tane Bodrum atar. İkinci yarı bir Pendik, bir Bodrum daha falan böyle gideceğini düşünüyorum açıkçası. Devam edelim. Samsun'la Tuzla'nın mücadelesi var. Samsun ligde liderliği şu an eline aldı. Eyüp'ü geçti. 6 puan falan da fark var galiba arada. Geçen hafta yenildiler Göztepe'ye deplasmanda. Ama kendi evlerinde gerçekten iyi bir Samsun var. Tuzla'nın da aslına bakarsanız sürpriz bir takım olduğunu, sürpriz sonuçlar alabilen bir takım olduğunu biliyoruz. Ben o yüzden Tuzla'nın Samsun'a gol atabileceğini düşünüyorum. Geçiş hücumunu hızlı yapıyorlar gerçekten ve muhakkak gol buluyorlar. Bu maçta karşılıklı gol var ve üst bekliyorum. Çünkü Samsun kazanır diye düşünüyorum. 2-1, 3-1 bu bantta bir Samsun galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstün oranı 1.64 arkadaşlar. Düz 2.5 üstün oranı 1.38. Ben Tuzla'dan da gol bekliyorum açıkçası. O yüzden biraz daha üste yöneliyorum ama zaten Samsun kendi başına da bu maçı üste taşıyabilir. Ev 2.5 üstü de olabilir diye düşünüyorum. Golcüleri döndü milli aradan biliyorsunuz. O yüzden Samsun bence rahat geçecektir bu hafta Tuzla'yı kendi evinde diye düşünüyorum. Kendi evinde çünkü gerçekten iyi bir Samsunspor var. Tuzla da bir tane atar. Karşılıklı gol üst, bunlar da denenebilir arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet, devam edelim. <clears throat> Tuzla maçından da çıkalım. Efendim gelelim çarşamba maçlarına. Bence hani bu hafta Şampiyonlar Ligi'ndeki en zor maç bu bence. Milan Napoli maçı. Aslına bakarsanız Napoli çok daha formda biliyorsunuz. Ligin lideri. Osimhen sakatlanmıştı. Birkaç maç oynamadı ve Napoli Milan'a deplasman kendi evinde kaybetti 4-0. Milan'ın da ne kadar patlayıcı bir enerjisi olduğunu, zaten o Şampiyonlar Ligi kotasına çıkabilmek için o maçı kazanabileceğini de söylemiştim videoda. Ama burada artık Napoli'nin ben ipleri ele alabileceğini düşünüyorum. Buradan beraberlik bile alsa Napoli'ye yarayacağını düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. O yüzden Napoli'nin öyle çok kasacağını, üzerine gideceğini düşünmüyorum. Yani biraz daha böyle kapalı bir maç bekliyorum. 2-3 gol bandında biteceğini düşünüyorum maçın. Ana tahminlerimden biri bu olacak arkadaşlar. 2-3 gol, 1.77 oranı var. Bence mantıklı. Yani kafamda böyle ya 2-0 Napoli ya 1-1 falan. Hani çünkü kendi evinde Milan'ı hiçbir zaman karşıma almam arkadaşlar. Gerçekten Kendi evinde performans olarak şöyle baktığımızda, geriye dönük baktığımızda Şampiyonlar Ligi'nde, kendi liginde fark etmez. Her zaman kendi evinde seyircisiyle beraber başka bir oyun oynuyor Milan. O yüzden de Milan'ı karşıma almam. Napoli her ne kadar şampiyonluğa gidiyor olsa da burası başka bir platform. Burada maç 2-3 golde biter. Tam bir İtalya derbisi şeklinde geçer maç. Kart olur, korner olur. Çok korner olur diye düşünüyorum açıkçası. Bir önceki maçta da olmuştu. Onun üzerinde korner olmuştu. Bunda da 8.5 üstü, 9.5 üstü korner denenebilir. Efendim 1-1 dediğim gibi skor. Yani golü atan kapanacak bir maç diye bekliyorum açıkçası. Belki Milan biraz daha saldırgan oynayabilir ama Napoli'nin öyle çok saldıra saldıra oynayacağını düşünmüyorum. Ellerinde Osimhen var bu arada. Osimhen şeylere başlamış. Antrenmanlara katılmaya başlamış. Kvaratskhelia var. Ve Osimhen'in ne kadar önemli olduğunu da son 2-3 maçtır görmüş olduk. Gerçi lige başladıklarında da Osimhen sakattı. Yine çok iyi gidiyordu Napoli. Bence bu maçta da o performansı Napoli'den görürüz. Ben yine Napoli galibiyeti denerim bu maça arkadaşlar. Kendi sürpriz kuponumda muhakkak deneyeceğim. Ama maçın 2-3 golde biteceğini düşünüyorum. Buna daha çok inanıyorum Napoli <laughs> galibiyetinden açıkçası. 1-1 de var çünkü maçın. O yüzden de maç sonucu 2.27 oran, bunu mesela denerim. Yanına Manchester City 2.5 üstü atar alırım falan. Hani böyle kupon yapabilirim arkadaşlar. Dediğim gibi bu maçın o şekilde biteceğini düşünüyorum. Korneri çok mantıklı maçın. Henüz açılmamıştı. 8.5 üstü korner açılırsa rahatlıkla denenebilir arkadaşlar. Hatta 9.5 üste bile gidebilir diye düşünüyorum. Diyelim ve devam edelim. Real Madrid kupanın geçen seneki kupa beyi diyelim. <laughs> Yine Benzema, Vinicius, Valverde üçlüsü, arkalarında Toni Kroos, Modric. Artık böyle Real Madrid'i rahatlıkla sayabiliyoruz ama Chelsea sayamıyoruz. Chelsea'de sürekli bir değişim var. Bu sefer de teknik direktör değişti. Frank Lampard geldi biliyorsunuz. Everton'dan kovulmuştu. Chelsea efsanesi 465 maçta 190 golü mü? O civar bir şeydir. Buraya not etmiştim. 490 maçta 165 golü var Chelsea'de. Orta saha oyuncusuydu biliyorsunuz. Chelsea'nin efsanelerinden bir tanesi. Daha önce de bir Chelsea'ye gelmişti, gönderilmişti. Şimdi tekrar geldi. Bakalım hafta sonunda da Wolverhampton maçında bir şey değiştiremedi pek. Burada da pek bir şey değiştireceğini düşünmüyorum. Çünkü Chelsea'nin aslına bakarsanız teknik direktörü değil, hazır bir Kante'ye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani Kante şimdi daha böyle 60 dakika falan oynuyor. Bu maçta da muhakkak oynayacaktır. Yine orta sahada fark yaratacağını düşünüyorum ama eski performansını henüz gösteremediğini görüyoruz ve bence Chelsea'nin bir forvet sıkıntısı var arkadaşlar. Havertz gibi, işte Pulisic gibi, Joao Felix gibi, Sterling gibi Daha böyle hani uçan kaçan forvetler bunlar. Hani Lukaku gibi böyle durup topu alıp indir, Benzema gibi servis yap falan böyle bir şeyi yok. Mesela Mitrovic olsaydı mesela Chelsea'de bir tane atar diyebilirdim burada. Belki atarlar. Hani gerçekten o hızlı hücuma çıkarken Real Madrid çünkü muhakkak gol yiyor yani. Daha 3 tane Villarreal'den yedi hafta sonu. Chelsea'den de gol yiyebilir ama bu maçı kazanır arkadaşlar. Liverpool maçında nasıl bir canavara dönüştüğünü görmüştük. Bu maçı bence Real Madrid kazanacak. Kazanırın oranı 1.50 arkadaşlar. Kazanır ve 1.5 üstü atarın oranı 1.83. Ben yine 2 gol atıp Real Madrid'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Düz bir tane kupon yapacağım. Mesela bu 4 maça düz Real Madrid 2 gol atar. Manchester City 2 gol atar. Efendim Milan Napoli maçı 8.5 üstü korner. Benfica 2 gol atar ya da kornerde alabilirsiniz. Ama ben Benfica 2 gol atar alacağım. Bu şekilde de bir kuponumuz olsun arkadaşlar. İsteyen bunları hani kafasına göre değerlendirebilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, maçlara bakışım böyle. Perşembe günü için ayrıca bir video yapacağım zaten. Bu çarşamba maçları bu şekildeydi. Gerçekten burada mesela en güvendiğin maç hangisi diye soracak olsanız Real Madrid bana en çok güven veren şu dörtlünün arasında kendi evinde çok rahat kazanacağını düşünüyorum. Manchester City'nin çok rahat 2 gol atacağını düşünüyorum Bayern Münih'e. Bunların ikisi mesela çok daha güveniyorum. Benfica maçında korner, kart, Benfica 2 gol atar. Hani bunlara güveniyorum. Açıkçası bunları da belirtmiş olayım. Milan Napoli maçında açıkçası tam bir İtalya derbisi olduğu için elim çok gitmiyor. Onu da belirtmiş olayım. Onda da korner, kart, 2-3 gol tam böyle bir derbi maçı şeklinde geçer diye düşünüyorum. Hemen şuradan kimler gelmiş onlara da bir merhaba diyeyim. Sonra da videoyu kapatalım. Arkadaşlar 21 kullanıcı izliyormuş. Evet arkadaşlar, izleyen arkadaşlardan birer de like alırsak harika olur. Şu sesini de kısayım tabii, kendi sesimiz de gelmesin efendim. Evet, Murat Aydın gelmişti. Devam dedi. Ben de ona merhaba yazmıştım. Merhaba Cihan. İyi yayınlar demiş. Armin Bielefeld. Merhaba kardeşim. Şehmuz İnce gelmiş. İyi yayınlar demiş. İyi yayınlar kardeşim. Teşekkür ederim kardeşim. Sana da iyi yayınlar. <laughs> Saçma oldu ama evet öyle. Sence UEFA Konferans Ligi'ne kim kazanır? Hayırlısı be. UEFA Konferans Ligi'ne bakarız. Roma olabilir mesela. <laughs> Geçen sene kazanmıştı değil mi? Şehmuz İnce 1-1 Benfica Inter demiş. Yani olabilir ama ben açıkçası Benfica'nın kazanacağını düşünüyorum. City 2-0 alır demiş. Bence gol de yiyebilir. Güngör Çalışkan Benfica handikap 0. Benfica 1 farkla yener. Bak bu olabilir mesela.
<clears throat> Erhun Ergül gelmiş. İyi yayınlar güzel insan demiş. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz. City kazanır. Benfica bence golsüz biter abi demiş. Yani bilmiyorum ki hani Inter'den dolayı öyle düşünüyorsun ama Inter çok çok formsuz bence. Benfica kendi evinde gol atmak zorunda ki şu ana kadarki bütün maçlarda da attı arkadaşlar. Paris Saint-Germain dahil attı kendi evinde. Paris Saint-Germain dışındaki herkese de iki tane attı, öyle söyleyeyim. Bir tane atar yani en azından. Samsun 3-0 yener demiş. Bence de Samsun 3-1 olur bence. Bir tane yiyecek diye düşünüyorum açıkçası. Milan 0-0'a yatar. Yani kendi evinde olduğu için 0-0'a yatacağını düşünmüyorum. Mecburlar gol atmaya. O yüzden bir noktada onlar da saldırmak zorundalar. Özgür Atkın gelmiş. Merhaba sevgili Cihan. Pazar günü sayende çok güzel geçti. Tebrik ederim. Bol şans dilerim. Sevgiler demiş. Eyvallah kardeşim. Özgür hem benim arkadaşım hem aynı zamanda katıl grubumuzda. Fena geçmedi gerçekten. Teşekkürler Özgürcüm. Madrid deplasman takımı bu maç berabere bitebilir demiş. <laughs> Evet, deplasmanda fena değil gerçekten ama ilk maç olduğu için bence avantajı alacaktır. Chelsea'nin performansı çok kötü. Yani gol atmakta çok büyük sıkıntı çekiyorlar. Real Madrid bunu değerlendirir bence. West Ham'a 3.35 oran var. Sence değerlendirilebilir mi? West Ham kimle oynuyor hiç bakmadım. Ama bakar söylerim diyeceğim ama ona zaten video yapacağım. West Ham'a 3.35 kim açmış yahu? <laughs> İleti geri çekildi demiş. Ben de buradayım demiş. Murat gelmiş. Eyvallah kardeşim, hoş geldin. Abi Liverpool maçını bildim bu arada demiş Erhun Ergül. Eyvallah kardeşim, tebrik ederim. Abi iyi geceler. Arsenal maçı skorunu bilmiştim diyor. O da bak, o da bilmişti. Hatta şey de bilmiş. Osman var şeyden. Osmaniye'den. O da Ahmet pardon. O da bilmişti. 3-4 kişi var. Onların arasından seçim yapacağım efendim. Murat Benfica alır demiş 2-1. Ben de vallahi Benfica kazanır diye düşünüyorum. Gayet mantıklı tercihler abi, haklısın demiş. Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gelmişken like atmayı unutmayın. Muhakkak yorum yapmayı unutmayın. Bakın 11 like var. 21 kişi izliyor. Hani birer like atarsanız harika olur. En azından videonun önüne çıkmasını sağlıyor benim açımdan. Güzel olur. Aynı zamanda dediğim gibi birer de yorum bırakırsınız. Manchester City Bayern Münih maçı skoru tahmini bırakırsınız. Güzel olur benim açımdan da. Bu biraz üç kağıt gibi zaten. Hem orada yorum olsun, ben ona cevap vereyim. İşte YouTube öyle algılasın falan diye yapıyorum ama aynı zamanda bilen bir kişiyi de VIP canlı grubuna alıyorum ki şu ana kadar almadığım da olmadı. Onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. İyi akşamlar.